Mali Mühür ile e-defter gov.tr sayfasına nasıl giriş yapabiliriz konularını bu videomuzda anlatacağız. Öncelikle mali mühürünüzü bilgisayarınızın USB girişine takmanız gerekmektedir. Sonrasında programınızda bilanço modülünü açıyoruz ve ekranın sol alt kısmındaki İnternet Aksiyonları menüsüne çift tıklayarak giriş yapıyoruz. Bu aşamada e-defter gov.tr'yi hızlıca giriş yapabilmek için ekranın sol alt kısmındaki GİB e-imza girişi menüsüne tıklayarak devam edelim. Bu aşamada programınız bilgisayarınızdaki Java programlarını gerekli konumlara getirir. Ekrandaki soruya Run diyerek devam ediyoruz. Sonrasında Gelir Dairesi Başkanlığı'nın hızlı giriş sayfası açıldı. Bu aşamada e-defter portal uygulamasına giriş yapmak için tıklıyoruz. Mali mührümüz biliyorsunuz takılıydı. İşlemlere başla diyoruz. Sonrasında akıllı kartımızı seçiyoruz. AKİS. Akıllı kartımızın şifresini yazıyoruz. Şifresini yazdık ve devam ediyoruz. Bu aşamada akıllı kartımızın sertifika işlemleri başarıyla tamamlandı. İmzalama işlemleriyle devam ediyoruz. Bu sayede e-defter uygulamasına hızlı bir şekilde giriş yapmış olduk. Yukarıdaki sayfalardan bilgi güncelleme, paket listesi gibi işlemleri yapabilirsiniz. E-defter gov.tr sayfasına Orka programı içerisinden giriş yapma sebebimiz, bu sayfaya manuel olarak giriş yapmaya çalıştığınız zaman bilgisayarınızdaki Java programları olsun, ACS gibi farklı yazılımlar devreye girmediği için bu sayfayı açmak biraz zorlaşabiliyor. Orka programı içerisindeki İnternet Aksiyonları menüsünü kullanarak e-defter gov.tr sayfasına hızlıca giriş yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.